Merhaba, benim adım Engin Küpeli, otuz bir yaşındayım. Digital Athletics'in takımında oynuyorum Valorant oyunda. Bugün de Bracket Challenge yapacağız. Akşam yemeği, kış ayı, müstakil ev, gün batı, tatlı yemek. İkisinden biri sevmiyorum, ikisini de sevmiyorum. Vallahi seçersem konser, Reyna, kahve, Rally, Phantom, futbol, araba, Twitter, orman diyeyim, rap, Netflix. Akşam yemeği mi, kış ayı mı? Akşam yemeği, müstakil ev, tatlı yemek, kahve, Phantom, futbol, Twitter, Net, e, Netflix diyeyim, daha çok chill falan seviyorum. Aa, güzel sorular geldi. Müstakil ev, tatlı yemekler, oo, Oo, futbol, Twitter, tatlı yemekler, <laughs> futbol. Son soru mu bu? Ah, yemeği çok seviyorum, futbolu çok seviyorum ama cevabım futbol olacak galiba çünkü hayatım boyunca futbol. Futbol.